Pat pat pat. Yol Radyosu'nun 4. bölümünden herkese selamlar. Bugün ıslak zemindeyiz. Biraz daha sakin bir sürüş. Sakin bir muhabbet olacak. 4. bölüm biraz gecikti. Bunun da sebebi 4. bölümü çekmek için yola çıktığımda kayboldum. Kahve almaya diye Balat'a gittim. Kahvenin, daha doğrusu kahvecinin kavurma hanesine gidecektim. Dükkanlar kapalı biliyorsunuz, kafeler bu önlemler sebebiyle. Kavurmahaneye gideceğim. İşte kahvemi çektireceğim. Alacağım, geleceğim. O arada da sohbet edeceğiz durumu vardı. Sonra Balat'ın içlerinde kayboldum. Kaybolsam bir şey değil. Çok komik muhabbet çıkardı. Balat, bilmiyorum diziden sonra, bu çukurdan sonra mı etkilendi bu insanlar, ne oldu? Balat'ın içleri felaket durumda. Yani felaket durumdadan da kastım şu. Motosiklette içeri girdim. Balat'ın mahalleye doğru. Peşime motorcular mı takılmadı? Tip tip bakanlar mı olmadı? Kim ulan bu lavuk bizim mahallemizde geziyorlar falan bakışları mı almadım? Bayağı çukur olmuş orası. Yani ilk iki sokak sahilden itibaren ilk iki sokak çok güzel, çok nezih. Böyle cillop cillop kafeler, konseptler, bilmem neler yaratılmış. Ama arka taraf felaket. Yani korktum, tedirgin oldum. Kamerayı falan söktüm. Yani çenenin altında bir de çünkü bu kamera bağlı olunca kask iyice uzaylı moduna giriyor. Kamerayı çeneden söktüm. Dedim ki yol radyosu çekeceğiz diye de kendimizi riske atmanın bir alemi yok. Kalktım, hemen söktüm, mikrofonu çıkarttım falan. Dedim ki hani temel amaç kahveciyi bulmak olsun. Yoksa burada bizi kesecekler. Öyle bir hava aldım. Bu dayı da nereye gideceğini bir karar versen diyorum. Oğlu. Allah Allah. O yüzden Yol Radyosu'nun 4. bölümü biraz gecikti. Bugün yine işe gidiyorum. Rüzgarlı bir hava var. Fırtına gelecekmiş. Şimdi motosiklet kullanırken ben öyle yağmurdan falan kaçan, aman yağmur yağmıyor çıkmayayım diyen bir adam değilim. İşte arkada yağmurluğum var. Hani çok yağmur yağdığında onu giyiveriyorum.
Ama problem o değil. Sevmediğim nokta şu, işe giderken ıslanmak. Ya çünkü yağmurluk mağmurluk da giysen işte pantolon ıslanıyor, bir şey oluyor. Ofiste onları değiştirmen lazım. Ayakların ıslanıyor, çorap değiştir ama ayakkabı hala ıslak. Yazlık ayakkabı var falan derken işe giderken ıslanmak problem. Ama dönüşte istediğim kadar ıslanabilirim. Benim hoşuma bile gidiyor o durum. Yani biraz öyle ıslak mıslak eve gitmek biraz çocukluğumu falan hatırlatıyor. Böyle oynamışım parkta, eve gelmişim de hani annem kapının önünde soyacak gibi bir hal alıyor durum. Fena da bir his değil o. Ben seviyorum o hissi. Tabi zatürre olacak kadar da ıslanmamak lazım. Yani mesela ofis dönüşü yarım saat eve giderken ıslanmak hafif de güzel. Yol Radyosu'nun 3. bölümde biraz böyle kariyer mariyer konuştuk. 3-5 tane hiç tanımadığım insandan bununla ilgili çok güzel geri bildirim aldım. Oradan biraz fikir almaya çalışıyorum. Kariyer tarafını biraz daha konuşacağız. Ben hani özellikle ajans tarafında çalışırken sık sık iş görüşmesine giden bir adamdım. Şu an bir sektör değişikliği yaşıyorum. Zaten aslında bu geçiş yaptığım sektörde tecrübem sıfırın altında olduğu için kendi pazar ederimi bu tecrübeyle, bu şartlarla ne kadar edeceğimi öğrenebileceğim bir durum yok. Ama ajansta çalışırken bir ederim vardı. Tecrübeyle beraber büyüyen. Bu ederi öğrenmek, kim ne veriyor, ne yapıyor, sistem nasıl gibi durumları öğrenmek için iş görüşmelerine giderdim. Ben gittiğim yerlerde görüştüğüm insanların CV'lerine hemen LinkedIn'den bir bakarım. Kimdir, nedir, ne yapmış? Çünkü sizin yöneticiniz ya da patronunuz sizi eğitecek insan. Yani siz onunla beraber gelişebilirsiniz. Kötü bir yöneticiyle ya da iş bilmeyen bir yöneticiyle ya da sadece parası olduğu için patron olmuş bir insandan bir şey alamazsınız. Yani bir tecrübesi olması lazım. Neyse ben gittim görüşmeye. Bir gariplik olduğunu hissetmeye başladım daha görüşmenin ilk şeyinde. Şöyle bir tavır var. Yani bir reklam ajansında çok fazla göremezsiniz çünkü bu tipleri. İşte biz sert girdik piyasaya. Piyasanın altını üstüne getireceğiz. Ortalığı kasıp kavuracak bu ajans. Gerekirse adam alıyoruz, gerekirse adam çıkartıyoruz.
Diyorum ki kaç kişi çalışıyor bu ajansta? Şu an az, 15 kişi çalışıyor ama 6 ay önce 26 kişiydik. Dedim ki çok basit bir soru sordum aslında. Dedim bu insanları çıkarttınız mı işten? Evet, hepsini işten çıkarttım. Dedim küçüldünüz mü? Hayır, küçülmedik. Ama gördük ki az insanla da bu işler oluyor. Hayda. Peki dedim, tamam, az insanla bu işler oluyor. Mesai durumunuz nedir? Bizde mesai yok. Reklamcı adamın mesaisi olmaz. Siz görmüyor musunuz dizilerde, filmlerde reklamcılar 24 saat çalışır. Biz de öyle çalışan bir ajansız. Hayda. Dedim çattık. O saatten sonra şeyi değiştirdim kafamda. Yani dedim ki Barış, buradan herhangi bir eder falan öğrenemezsin. Bu adam sana trilyon da verse çok çalışılacak bir yer değil burası. Yani gerçi trilyon verse çalışırsın, bir ay sonra çıkarsın, o ayrı mevzu da. Yani çok verim alabileceğin, böyle kendini adayabileceğin bir yer değil belli ki. Sonra çıktım. Bana kartlarını verdi adamlar. İşte sana bir case atacağız. Bu case'i çözümleyip bize 12 saat içerisinde mail atmanı istiyoruz. 12 saat içerisinde mail atmazsan bu iş görüşmesinden elendin demektir. Bizim için dakiklik falan çok önemli. Böyle konuşuyor. Neyse, kartını aldım ben bunun. LinkedIn'den bir bakayım dedim. Hani kim ya bu adam? Yani nasıl bir tip? Sonra baktım. Adamın LinkedIn'i CEO'lar, founder'lar, yatırımcılar, iş geliştirmeler, girişimler, bir şeyler. Ya dedim nasıl oluyor böyle bir şey? Kocaeli Üniversitesi'nden mezun olmuş abi. Çok güzel. Ben de Uludağ'dan mezunum. Benzer üniversiteler. Ne güzel. Sonra hep bir şey kurmuş. Yani girişimcilik de iyi bir şey tamam abi de. Yani 19 yaşında gitmiş inşaat şirketi kurmuş. İnşaat şirketini bırakmış, nargile kafe açmış. Nargile kafe bırakmış, restoran açmış. Restoranı kapatmış, işte şimdi ajans açmış. Yani bu adamdan reklama, ajansa, reklam dünyasına dair ne öğrenebilirsin? Bu adam sana ne katabilir? Bu adam senin muhtemelen ömrünü çürütür. Yani ona dert anlatacaksın. Bir de böyle yani odasından belli herifin böyle deri, büsbüyük koltuklar. Efendime söyleyeyim.
Böyle varaklı varaklı masalar. Yani adam gösteriş, gösteriş, gösteriş. Zaten tutmuş bir plazanın en üst katını kartal yuvası gibi bir yer yapmış kendine. Ama gösterişten başka bir şey değil. Şimdi bu adamla çalışılmaz. Bu adam kendini bana pazarlayamadı. Ben bu adamın ne case'ine baktım, ne attığı maile baktım. Yani LinkedIn'de engelledim bile adamı. Yani mafyatik bir herif, bulur mulur beni. Ne olur ne olmaz, sen bizim case'imize neden dönmedin deyip topuklarımı bile sıkabilir. Hiç belli olmaz. O yüzden uzak. Hemen uzak duracaksın. Yani şirket de kendini sana pazarlamak zorunda. Bunu hiçbir zaman unutma. Pazarlayamıyorsa da, yatmadıysa da kafana uzak duracaksın abi. Yapacak bir şey yok. Bir de bir konu var. Hani bu konunun cevabını internette de bulamadığım için buradaki dev kitleme soruyorum. Merhaba 150 kişi. O da şu. Şimdi biz saat 9'da sağlıkçıları alkışlıyorduk. Evet. Bu aralar bu saat değişti mi? Yoksa bizim mahallede imamı mı alkışlıyoruz? Yani orada bir karışıklık var. Yani bizim mahallede biraz kafalar karışık gibi hissediyorum. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Böyle bir alkış kopuyor. Kopuyor, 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 kopuyor. Çok güzel. Herkes camlarda falan. Sonra imam selaya ya da işte teravih için duaya başlıyor. Ama ilginç bir şekilde yani çok hani dine çok hakim bir adam değilim ama ilginç bir şekilde şeyle başlıyor imam. Estağfurullah, estağfurullah. Yani alkışa mı tepki veriyor? Hani ya sağ olun estağfurullah görevimizi yapıyoruz mu diyor. Yoksa dua öyle başlıyor. Bu sadece bir denk gelme mi? Bunu bilmiyorum. Bunu lütfen biri beni açıklasın. Biri beni değil, biri bana açıklasın. Yani aşağı yorum morum bir şeyler yazın. Bu çok merak ettiğim bir konu. Yani nedir bu işin aslı? Bizim mahalleyle imam arasında çok güzel bir bağ mı yaşanıyor? Yoksa bir denk gelme mevzu mu bu? Aydınlatın beni lütfen.
Ya bu ağaçlı yol da çok güzel oluyor bu havalarda ya. Gerçekten insanın içi açılıyor. Böyle bir tatlılık, böyle bir güzellik. Yani Beşiktaş maçı olsa da şuradan yürüsek o kalabalıkta diyor insan. İnşallah bu sene artık pert. 8 maç kalmış. Beşiktaş da zaten bir garip top oynuyor. Bu seneden bir şey çıkmaz bize. Ama seneye hedefim hanımla beraber şu güzelim mabede birer kombinemiz olsa hiç fena olmaz. Yani 2 haftada bir bence kombine, özellikle Beşiktaş kombinesi 2 haftada bir yapılacak müthiş bir etkinlik sunuyor. Yani o da ne? Yani 2 haftada bir, bir hafta sonu Beşiktaş'a geliyorsun. Klasik zaten bu yapılabilecek bir şey. Oturuyorsun, içiyorsun falan öğleden itibaren. Akşam maçını izliyorsun. Bir stres atıyorsun, bağırıyorsun, bağırış çağırış. Tezahürat falan. Üzülüyorsun, seviniyorsun, bir duygusal bir şey yaşıyorsun. Abi atlamayaydın da iyiydi, neyse. Duygusal bir şey yaşıyorsun. Evine dönüyorsun. Çok stabil, çok tatlı bir mevzu. Beşiktaş da stat olarak şehrin göbeği, merkezi. Yani atıyorum Beşiktaş bu yapar. İlk yarı 3 tane yedin. İkinci yere çık maçtan. Git Beşiktaş'ın göbeğine bir anı al, iç, çık. Müthiş yani. Mesela Galatasaray'ın, Fener'in de stadı öyle. Galatasaray'ın stadı öyle değil. Yani Galatasaray'ın stadına yalnızca maç için gidebilirsin. Maçtan sonra da evine dönmelisin. Ama Beşiktaş ve Fenerbahçe'de durum öyle değil. O yüzden bu durum hoşuma gidiyor benim. İnşallah seneye bir Beşiktaş kombinesiyle taçlandıracağız bu durumu hanımla birlikte. Bakalım nasıl olacak. İzlediğiniz, takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.